Hoş geldiniz diyelim size. Yazar ve ilişki uzmanı Tülay Kaya bizlerle birlikte.
Hoş geldiniz.
Şimdi biz maalesef programlarımızda çok sıklıkla az önceki gibi haberler vermek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla ilişkinin başlangıcında, kabullenme sürecinde bunları da konuşuruz ama genelde kadın ya da erkek ayırt etmiyorum. Bir ilişkiyi bitirirken bu tarz örneklere de sebebiyet verebiliyor. Bunun nedeni nedir? Neden bu kadar ayrılığı kabul edemiyoruz?
Aslında özgüvensiz kişilerin işi. Ne olursa olsun işte tıp öğrencisi de olsa, ailede o sevgiyi görmemişse, sevgiyle büyütülmemişse, farkındaysak bu tarz çocuklar hep böyle şiddetle işte eşlerine, partnerlerine davranıyorlar ve birçok böyle bu şekilde acı kayıp duyuyor.
Ha, genelde bunların temelinde sevgi eksikliği mi yatıyor?
Bence %100 sevgi eksikliği. Yani hep şey diyorum işte ne bileyim bir genç kızın işte kendinden büyük bir kişiyle, çok büyük bir kişiyle ilişki kurması, işte atıyorum bir genç kızın ufacık sevgi gösteren, şiddet dahi olsa içeriğinde o ilişkiye devam etmesi ailede görmediği sevgiyle ilişkili.
Ya ben güncel gündem kafama takılan, burada da çok tartıştık, medyada da çok haber de oldu.
Hı hı. Hı hı.
Aslında tarih boyu da vardır ama şimdi Serenay Sarıkaya'nın annesiyle
Evet.
yine Cansu Tosun'un babasının medyaya yansıyan bir şok ilişkisi
Cansu Tosun.
Evet.
gündeme geldi. Orada da ben hani döndüm, en azından yayıncı olduğumuz için işi dişi yapalım diye dedim ki hani evliler evlilerle mi, aileler ailelerle mi görüşmeli? Buna nasıl mani olunabilir? Olunamaz da insan doğası muhakkak ama orada kadın açısından da hem cinsleriniz açısından da değerlendiriniz, hem Nur Tuğba da var.
Hı hı.
Ne devreye giriyor olabilir? Şöyle düşünün.
Hı hı.
Şimdi siz evlisiniz.
Evet.
Eşiniz var.
Hı hı.
İtimat ettiğiniz insanı zaten eve alırsınız. Hem itimat ettiğiniz arkadaşınız güzelse hem de bekarsa onu alıyorsanız eşinizin yanına belli ki çok itimat ediyorsunuz, güveniyorsunuz.
Hı hı. Yanına, evet. Veya eşinize çok itimat etmeniz lazım.
İkisinden biri.
İkisinden biri, doğru.
Yani ikisi. Peki orada ne oluyor da bu tetikleniyor ve böyle bir sonuç ortaya çıkıyor?
Aslında şöyle bir incelediğimde bu ilişkiyi yine dönüyorum, yine sevgi. Yani o adamcağız bu kadına işte biraz böyle çok aşırı ilgi, sevgi gösterip o onu da kandırmış olabilir. Kadın onu da kandırmış olabilir.
Ama burada her halükarda bir kandırma var.
Kandırma var. Aynen. Aldatma ve kandırma var ve bence de çok çirkin bir olay. Çünkü ne olduğu önemli değil. Ailemize, komşumuz, üst komşumuz diyelim, eve alıyoruz. İşte nereden bilebiliriz ki nasıl insan olduğunu? Aile, normal aile, çocukları olan ve burada bir ilişki çarpışması olduğunda %100 iki tarafta tabii ki hatalı.
Üç taraf belki.
Üç tarafta hatalı.
Herkes hata ve
Evet.
Herkes hatalı.
herkes zafiyet göstermiş.
Aynen. Ne yapacağız yani, sicil yoklaması mı yapacağız eve alırken?
Yani
Tabii ki yani burada bir yaşanan bir şey var.
burada benim en inanamadığım şey dürtü dediğimiz, yani kendimize mani olamadığımız duygularımız var yani. Bunlar da genelde negatif duygular oluyor.
Evet, sahip çıkamadığımız, aynen.
Hep şey bastırırız onları gibi gibi. Ya hadi sen bastıramadın.
Sen üç şahıs var burada. Birisi bastıramadı.
Evet.
Yani onun olmaması gerektiğini biliyor ama mani olamıyor.
Anne olamadı.
Lan bu da olamıyor, bu da olamıyor. Bu nasıl bir şey ya bu?
Ama işte çirkin bir şey. Zaten en önemli olan şey kendine sahip çıkmak. Yani sen kendine sahip çıkmazsan o zaman onun bir bakışından kendin de bir şey yazıp senaryo yazıp o kişiye aşık olabilirsin.
Evet.
Yani normal bir davranıştan da etkilenebilirsin. Burada en önemli şey kendine sahip çıkabilmek.
Kimde
Kaçmayı doğru buluyor musunuz? Kendini bilirsin veya insansın, nefsin var.
Hemen bir hayır seti koysan aslında
biter?
Ama aynı zamanda kaçmak da mı gerekiyor?
biter.
Yani niye kendimi sınatayım ki?
Yani kaçmak demeyelim de çünkü illa görüşmek zorunda olduğun insanlar olabilir. Sen set koyduğunda bir insan sana ne kadar teklifle gelebilir? Bir kere geldi, iki kere geldi. Sen o seti koydun. Dediğiniz gibi burada iki taraf da işi,
Çok enteresan ya.
Kadında mı bitiyor, erkekte mi bitiyor bu iş?
iki taraf da bence.
Daha çok mesela.
Yani bence eşit.
Hı.
İkisi de bence hayır. Bence kadın hayırı koyabilmeliydi.
Yani asıl Serenay Sarıkaya'nın annesinde.
Annesi hayırı koyabilmeliydi.
Bir şey daha soracağım. Benim umumiyetle
Yani bu normalleştirecek bir şey değil bence.
değil, gözlemim.
Evet.
Kadınlar erkeklerden daha metanetli, daha kurgusal zekaları var. Biz zannediyoruz ki bir ilişkinin sonlandırılmasına doğru gidiyorsa o ilişki, kadın bir anda her şeyi sildi sanıyoruz. Aslında öyle değil.
Değil.
Kadın onu defaatten sana şans tanıyor. Sen onu kullanamıyorsun. Kadın kendi kafasında sana onu belli etmediği için sen sanıyorsun ki kadın bir anda bitirdi. Aslında kadın kendini onu hazırlıyor, değil mi?
Evet, aslında orada Serenay'ın annesi de bunu hissetmiştir zaten. Kadının hisleri de daha kuvvetli. Demek ki o bir adım geldi, öbür taraf tekrar bir adım geldi. Yani orada Serenay'ın annesi bir adım atmasaydı bence orada olay biterdi.
Zaten orada kadın insanlarla eş zamanlı şoku yaşıyor. Yakalanana kadar haberi yok.
Evet, büyük.
Herkes de eş zamanlı fark ettiği için sosyal medyasından biz nasıl ki aa nasıl olur bunlar falan derken o da biz de aynı anda öğrendiği için hemen paylaşım yapıyor. O daha trajik. Yani kadın bir aradayken onların tavırlarından hiç şüphelenmemiş. Onu anlıyoruz biz. Hani bazen şimdi mesela Nur Tuğba kendine göre sorsan cin gibi o. Desem ki ya birisi sen bir arkadaşını eve soksan Mustafa'dan veya Mustafa'nın ona ilgisini anlar, anlamaz mıyım der.
Tabii ki anlarım.
Burada anlamamış işte.
Ya da şöyle mi dersiniz? Çok özür dilerim. Şöyle mi dersiniz? Mustafa'ya sonsuz güveniyorum.
Hiçbir kişiye sonsuz güvenemem. Bu tarz <laughs> konularda büyük konuşmamak bunca senenin deneyimiyle.
Tabii, ama burada işte beni enteresan bana gelen kadın anlamamış.
Ama
Ne zaman ki bu sosyal medyada patladı basında falan kadın eş zamanlı aman Allah'ım deyip hani şeyi sosyal medyasından bizim gibi paylaşım yaptı. Duygusala bağlı falan.
Ve ne kadar acı.
Çok nasıl mesela Allah koruyor ya Rabbim eşin böyle bir yanlışa düşecek sen de en yakın arkadaşınla o ortamlardayken hiç anlamayacaksın.
Ya kadınlar genelde hisseder ama biz biraz hani daha da genele vuracak olursak mesela doğru kişiyi bulmanın yönleri var mıdır? Yani nasıl bir evlilik tercih etmeliyiz? Hani bu tarz sorularda sizin yanıtınız var biliyorum. Onları alabilir miyim?
Evet, şimdi doğru insan diye seçip birçok kişiyle beraber oluyor evlenmeden önce insanlar. Evet, bu doğrudur diyebileceğimiz bir şey yok da kendi doğrularımız var. Yani kendi doğrularımıza uyan, işte yanında rahat hissettiğimiz, ondan sonra işte yalansız dolansız onunla oturabildiğimiz, fiziğimizden, görüntümüzden onun yanında hiçbir şekilde utanmadığımız kişi ve onun da rahatlıkla bizi karşılayabildiği kişi zaten doğru insan bence. Ama bu dediğimiz gibi hani böyle seçip alacağımız evet bu doğru insandır değil ama ben şuna inanıyorum. Sen doğruysan, özün sözün birse doğru insanlar seni buluyor zaten hayatında.
Şey de çok enteresan bir şey söylemişti bana. Seda Akgül bizim.
Hı hı.
Bu evleniyor çünkü ışık hızıyla da ayrılıyor. Ben de ona dedim ki kızım hani sen dedim bunu tanımadın mı? Bayağı da bir flörtü. Ya Hakan dedi. Adam teşbihte hata olmasın prens gibiydi. Nezaketli, terbiyeli, düzgün, iltifat eden bilmem ne. Evlendik, yüzüğü taktık, resmiyete döndük, cüzdanı aldık, eve gittik, o adam gitti, bu çıktı diyor.
Artık cepte çünkü. Yani artık o insan onun nikahlısı.
Peki önceden onun sağlamasını nasıl yapabilirsin ki?
Bitti o iş. Bence asla yapamayız. Çünkü insanlar çok iyi kendini diyoruz ya, insanların bir zekası var. Kadınlar da erkekler de çok iyi kendini gizleyebilir. Ben burada hep şey diyorum, işte anlarsın yani kadınlar hisseder, öyle diyorum. Hissedersin, yanında rahat olduğun, her şeyi yalansız konuşabildiğin, düzgün durabildiğin insanlar zaten doğrudur bence.
Yani orada kadın erkek arasında kandırılmak adına bir fark yok mu diyorsunuz?
Bence hiç yok. Hiç yok. Sonuçta bazen evleniyorlar işte, 2 saat içinde ayrılan da var. Ne yaşıyor ayrılıyor?
Peki.
İlişkilerde çok yalan var ya.
Mesela çok mesela yaşadığım bir şey var. Mesela 10 yıllık şey çıkmış, beraber olmuş, 2 saat sonra ayrılmış. Ne yaşıyor ayrılıyor mesela.
Ne cevap veriyor buna?
Yani cevabını açıklıyor ama sonuçta bir şey yaşıyor.
Tabii.
Hiç olmayan bir şeyi yaşıyor. Şoka giriyor.
Ya bir de bir yapıyla çok bağdaşık bir şey, iki tecrübeyle de. Yani ben şimdi mesela 30'lu yaşlarıma kadar hep fiziksel özelliklere bakardım bir erkek olarak.
Evet.
Hani güzellik önceliği. Bir de çok güzel işte şöyle güzel, boyu güzel, tırnağı güzel. Ama 40'ımdan sonra tamamen beyin odaklı oldum.
Huyu güzel mi? Huyu güzel miye geçti?
Hayır, beyin yani benle hayatı paylaşabilir mi? Entelektüel seviyesine, kültürüne, çocuğuma anne olabilir mi? Bana hastalandığımda bakabilir mi?
Bakabilir mi?
İşte bizim hayata karşın o olumsuzlukları bana destek olup arkamda durabilir mi falan gibi.
İyi günde kötü günde yanında olabilir mi?
Ama 30'unda bir adam buna bakar mı? 20'sinde bakar mı? Bak evliliğin evrimine bak veya ilişkinin evrimine bak. O seni kızı görüyor. Allah Allah'ım şunun güzelliğine bak diye evleniyor. Öteki de onun yakışıklılığına bak diyor. O süre gelebilir mi o mantıktan? Gelebilemiyor zaten.
O zaman basit bir tüyo verelim. Mesela her şey özüne döner diyorum. Bence ailesine bakılmalı.
Her şey bir şekilde özüne düşer her şey.
Armut dibine düşer diyorsunuz.
Yani istediği kadar kendini gizlesin ama aileyi tanıyınca aileye benzer.
Yani burada aile faktörü önemli,
<laughs> Öyle olmayan.
Evet.
aile varsa.
Hı-hı.
Peki sizce kadınların ve erkeklerin ilişkilerde yaptığı en büyük hatalar ne? Böyle hızlı hızlı soruyor gibiyim ama yani sonuçta ilişkileri yaşamak adına bu tüyolar önemli.
Evet. Yani en büyük hata ne? Karşı tarafı, beraber olduğun insanı alıp değiştirmeye, kendi standartlarına sokmaya çalışmak. Yani ben biriyle çıkmaya başlıyorum. Ben bunu sevmiyorum, onu yapma, onu yapma, şunu yapma. Yani onu kişiliğinden çıkarmaya çalışıyorum. Ama asla o kişiden hoşlandıysam, sevdiysem kendi bakış açımı değiştirmiyorum. En büyük şey, ilişkiyi uzun sürdürmek istiyorsanız kendi bakış açınızı değiştirmek.
Olduğu gibi kabul edeceğiz kendimizi.
Hoşgörü, olduğu gibi kabul et.
Karşımızdakini daha doğrusu.
Evet.
Erkekler için de kadınlar için de aynı şey geçerli mi peki?
Bence aynen geçerli. Yani hep erkekler de işte kadını sıkmaya çalışıyor, kasmaya çalışıyor, işte bazı şeylerine yasaklar koyuyor ve kadın evde mutsuz oluyor. İşte çalışmasına izin vermiyor falan. İki tarafın hoşgörüyle bence bakış açılarını değiştirip birbirlerine ortak yol bulması lazım.
Peki bulamadılar diyelim.
Hı hı.
Kurtarma yöntemleri var mı bir ilişkiyi? Kötü giden bir ilişkiyi daha iyiye evirebilme şansımız var mı?
Şöyle, zaten evlendiyse tabii ki kurtarmak için işte profesyonel destek almalı. Ama yok evlenmediyse, başlangıçta bu böyleyse zaten bu böyle gidecektir. Bence orada noktayı koymak lazım.
Kimse değişmez mi?
Yani kendini değiştirebilirsin. Bence kimse değişmez. 2 gün sonra yine aynı şeye döner.
Ya bir ilişkinin böyle madde madde sıralaması çok zor ama hani en azından evlilik için ilişkileri kurtaracak tüyolar verseniz. Kendiniz olun bir mesela. İkincisi ne yapabilirler?
Mesela ne yapabilir? Birini seçecek. Hep şey diye bakıyoruz şimdi, yeni jenerasyonda o var. İşte maddi anlamda güçlü olsun. Hiç karakterine bakmıyoruz, özelliklerine bakmıyoruz. İşte Hakan Bey'in dediği gibi işte 40 yaşından sonra baktığım özelliklerin önceki özellikler farklı diyor. Onlara hiç bakmıyoruz. Hep maddi durumu iyi olsun, maddi anlamda güçlü olsun. Ama para kaybedilebilir bir şey. Hiç bunu düşünmüyoruz. Bence güçlü, sağlam karakterli insanlar seçin diyorum.
Bir insanın güçlü olduğunu nasıl anlayacağız diye ben böyle felsefe gibi. <laughs> Yani.
Tabii. Evet, temellendirmek tabii canım, asgari
<laughs>
Anlarsınız ya.
müşterekler üzerinden ama dediğim gibi insan varlık olarak çok değişen bir varlık zaten. Yani çok iyi atfettiğin, olumluladığın bir erkek veya kadın seni sükût hayale uğratabiliyor.
Evet.
Aman bunun yanından geçilmez, bu böyle dediğin adam yarın bir gün diyorsun ki lan nereden nereye geldi adam falan da diyorsun.
Evet.
Yani çok, tabii
Ya da sen dünkü sen olmuyorsun. Dün başka düşünürken bugün başka düşünüyorsun.
matruşka gibi işler yani.
Hı hı.
Seçimlerde hata yapmamızın nedeni ne peki sizce? Mesela hani hep sevgiden başladık ya, hani bir baba sevgisi arıyorlar, yaş olarak büyük birini arıyorlar, şefkat bekliyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden mi hatalar yapılıyor?
Yani evet, hata şundan yapılıyor. İşte dediğim gibi tanıştığımız kişide önceliğimiz farklı oluyor. Nedir önceliğimiz? İşte maddiyatı öne aldığımız için diğer özelliklerini gözümüz görmüyor.
Ne olmalı peki sizce öncelik?
Öncelik ne olmalı? Bence maneviyatı olan, dürüst, düzgün olan, özü sözü bir olan birini seçmeli.
Yani bu değişmeyen bir özellik mesela.
Sonra mesela <laughs> başka neler eklenebilir bu söylediklerinize?
Ama maddiyat değişebilir. <laughs> Ne eklenebilir? Daha sonra da fiziksel özellikleri eklenebilir mesela.
Üçüncü, dördüncü sırada diyorsunuz ancak.
Ha, sırada. Ama biz ne yapıyoruz? Önce maddiyat, ikinci fiziksel özellik, ondan sonra maneviyatına bakıyoruz. Ama o maneviyatı öne alsak, işte dürüstlüğünü falan öne alıp ondan sonra diğer özellikleri koysak daha güzel olur.
Bir insanın dürüst olduğuna karar vermek de öyle her zaman çok kolay olmuyor.
<laughs>
<laughs> Ben
<laughs> Deyip ben orayı...
Parayı hemen ölçümleyebiliyorsun oğlum.
<laughs>
Şu banka cüzdanı ver diyorsun.
abi parayı <laughs> ama onu bile ölçümleyemiyorsun artık.
Ver bakayım şöyle bir açıyorsun.
Yani çok hayal kırıklığı yaşayan.
Eskiden banka cüzdanı vardı. He, evin var mı? Var, tamam. Ölçtük de işte hadi hayırlı uğurlu olsun diyorsun tabii.
Ben yine hani soracağım size tabii ki mutlu evlilik için mutlaka şunlar olsun diyeceğiniz şeyler neler diye. Dürüst olsunlar.
Ailesine baksınlar. Ailesi nasıl?
Tamam.
Ailesinin profiline baksınlar. Ondan sonra maneviyatına baksınlar. Manevi yan çok önemli. Onun dışında da yine maddiyata bakabilirler. Yani kendini geçindirebilecek kadar.
Yine maddiyat var ama biraz.
Ama kendini çünkü mutsuz.
Tabii ki var. Yani işi yokmuş gibi davranmayalım.
Tabii çünkü sonuçta mutsuzluğun sebebi de maddiyat. Şimdi açın bir sürü kişi de maddiyatla ilgili evliliğinde mutsuzluklar var. <laughs> Size kapı
Hakan hep şeyden kapı çalacak, kira nerede diyecek. O zaman bak öğreniyorum bir şeyleri.
Ha, ne yapacaksın?
Onları Nur Tuğba'ya soracaksınız o
<laughs>
Şöyle önce kapıyı açacak adam olacak.
işleri.
Hani o saklanabilir.
Tamam.
Ne oldu? İşte bir dürüstlüğü, düzgünlüğü oldu. Ondan sonra. <laughs>
Peki şimdi birçok şeyden bahsettik ama kadınlar ve erkekler birbirini anlamak için de birazcık çaba sarf etmeli. Her zaman bir kavga olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Mesela haklı olduğumuzu varsayalım. Nasıl hareket etmeliyiz karşımızdaki kişiye karşı?
Bence kavganın bitip sakinleşmeyi beklemesi lazım. Şimdi biz biriyle ya <laughs> işte kendimiz terapi yapacağız.
Nasıl yapacağız onu?
Bir kavgaya bir başlıyoruz. O bana söylüyor, ben ona söylüyorum. Geçmiş, gelecek her şeyi birbirine karıştırıp ne oluyor? Kalp kırılıyor. Otomatikman da küsme kısmına geçiyoruz. Konuşmama kısmına geçiyoruz. Aslında en baştaki hata şu. Sen kaybetmeyi bilmezsen kazanamazsın. Yani sen karşımdakini kaybedeceğim diye baştan beri istemediklerini söylemezsen, hayırların olmazsa sonradan en kaybeden sen olursun.
Adım adım ilerleyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler, eksik olmayın.
Çok sağ olun.
Yazar ve ilişki uzmanı Tülay Kaya bizlerle birlikteydi. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Ardından buradayız efendim.